Masal masal mat atar, iki tilki ot satar. Bindim dere boynuna, gittim Halep yoluna. Halep yolu gül pazar, içinde tilki gezer. Tilki beni korkuttu, kulağını burkuttu. Çık çıkalım çardağa, ok atalım ördeğe. Ördek başını kaldırmış, velvelesini saldırmış. Velvelesi dizinde, gönlü vezir kızında. Vezir kızı bal kaynatır, içinde kaş oynatır. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ördeklerin, pelikanların, baykuşların, kuşlar ve diğer tüm hayvanların mutluluk içinde yaşadığı uzak bir ormanda yumurtalarının çatlamasını bekleyen bir anne ördek varmış. Yumurtaların çatlamasını sabırla bekledikten sonra yumurtalar bir bir çatlamaya başlamış. Ve yumurtaların içerisinden birbirinden tatlı, çok şirin sarı ördek yavruları çıkmış. Fakat son yumurta bir türlü çatlamak bilmiyormuş. Anne ördek yumurtanın başında beklemiş ve yumurta çatlamış. Yumurtanın içerisinden çok farklı görünen bir ördek yavrusu çıkmış. Bu ördek yavrusu diğer kardeşlerine hiç benzemiyormuş. Ama tabii ki de anne bunu sorun etmemiş. Son çıkan ördek yavrusu da kardeşlerine katılmış. Kardeşleri onu gördüğünde hep bir ağızdan onunla alay etmişler.
Şu görünüşe bakın. Kendisi bence ördek değil. Çirkin ördek yavrusu.
Yavru ördekler ve anneleri yüzmek için göle gideceklermiş. Fakat anne fark etmiş ki bu küçük ördek yavrusu gelmiyormuş. Ve ona bakarak demiş ki, sen bize neden eşlik etmiyorsun minik yavrum? Neden yalnız takılıyorsun? Bizimle gelsene.
Anneciğim, kardeşlerim benim dış görünüşümle dalga geçtiler ve benimle oynamak istemiyorlar.
Bu üzücü konuşmanın üzerine anne ördek yavru ördeği kardeşleriyle yüzmeye ikna etmiş. Yavru ördek kardeşleriyle neşeli bir şekilde yüzerken ördeklerden birisi onunla alay ederek demiş ki,
Aa, şuna bak. Hem çirkin hem de yüzmeyi bilmiyor.
yavru ördek çok üzülmüş ve ağlamış. Anne ördek yavrularını çağırmış. Çocuklar, hadi gelin beraber yemek yiyelim.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ben de alabilir miyim acaba?
Çirkin ördek yavrusu annesinin verdiği yemeği yemeye başlamış. Ve yemeği iştahla yerken kardeşlerden biri yanına gelip
Çirkinler yemek yiyemezler.
demiş. Çirkin ördek yavrusu üzüntüden kahrolmuş ve ağlayarak demiş ki,
Neden bana böyle davranıyorlar? Ben buradan gideceğim.
ve akşam olduğunda çok uzun bir seyahate çıkmak üzere evden ayrılmış.
Çok uzun bir yolculuğun ardından acaba bana benzeyen kuşlar bulabilir miyim diye farklı farklı yerlere gitmiş. Pelikanlar görmüş ama onlar ona hiç benzemiyormuş. Değişik değişik kendine benzemeyen bir sürü kuş görmüş. En sonunda ümidini kesmiş ve bir ağacın tepesinde bir kumruyla karşılaşmış. Kumru ona bakarak demiş ki,
Yavrum, senin burada ne işin var tek başına? Belli ki çok uzaklaşmışsın yuvandan. Bence annenin yanına dönmelisin hemen.
Çirkin ördek yavrusu bilge kumrunun sözünü dinlemiş ve bir an önce evine dönmeye karar vermiş. Çirkin ördek yavrusu evinin yolunu bulmakta çok zorlanmış. Yine çok uzun yollar atlatmış, çeşit çeşit kuşlar görmüş. Ve bu süre zarfında büyümüş ve çok önemli bilgiler öğrenmiş. Çirkin ördek yavrusunun bembeyaz, upuzun çok güzel tüyleri ve ince zarif bir boynu olmuş. Çirkin ördek yavrusu çok büyümüş ve evine varmış. Evine vardığında kardeşleri ve annesini gölde yüzerken görmüş. Ve hemen onların yanına gitmiş. Annesiyle yüzerek onunla hasret gidermiş. Ve kardeşlerine eşlik etmek üzere onların yanına yüzmüş. Tam kardeşleriyle konuşacakken kardeşleri hayret içinde kalarak karşıya bakmışlar. Bir de ne görsünler? Çok kalabalık bir kuğu sürüsü onların gölüne doğru geliyor. Ama bu nasıl bir güzelliktir böyle? Bembeyaz tüyleri, ince, uzun ve narin boyunlarıyla çok güzel görünüyorlarmış. O sırada ağaç dalındaki baykuş bizim çirkin ördek yavrusuna şöyle seslenmiş.
Suya yansıyan görüntüne hiç bakmadın mı? Bence bir bakmalısın.
Aman Allah'ım, ben ne kadar güzel olmuşum böyle.
Şunun üzerine gerçekte bir kuğu olduğunu anlayan ördek yavrusu annesine veda etmiş. Kardeşleri ona demiş ki,
Büyüyünce çok güzel bir kuğu olmuşsun. Bizden bile güzel olmuşsun. Senin dış görünüşünle dalga geçtiğimiz için bizi affet. Özür dileriz.
ve bu güzel kuğu annesine de veda ederek diğer kuğularla uçsuz bucaksız gökyüzüne doğru uçmaya başlamış. Aradan uzun bir zaman geçmiş ve kuğu kendisine çok mutlu bir aile kurmuş. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitiyor. Bu hikayeden de anlıyoruz ki insanların ve canlıların dış görünüşüyle dalga geçmek çok kötü bir şeydir. İnsanlar aynı kuşlar gibidir. Farklı renkler, farklı şekillerde ve farklı özelliklere sahiplerdir. Her insanın kendine has bir yeteneği vardır. Önemli olan bu yeteneği benimsemek ve bu yetenekle barışçıl bir şekilde yaşamayı öğrenmektir. Siz siz olun, sevdiklerinizi ve arkadaşlarınızın dış görünüşüyle dalga geçmeyin. Çünkü bilemezsiniz, belki de o dalga geçtiğiniz arkadaşınız ileride çok güzel bir kuğuya dönüşecek.